On numara Mutfağa hoş geldiniz. Ben Mali.
Ben Evren.
Ee, hepinize merhabalar. Ee, biliyorsunuz balık sezonu açıldı, av başladı bir Eylül itibariyle.
Yazık değil mi o balıklara?
<laughs> Önümüzdeki sonbaharda e, ve kış aylarında çok güzel balıklar bizleri bekliyor. E, balık sofraları, güzel rakımızı içeceğiz ve tabii ki bunlara meze eşlik edecek.
Mezesiz olmaz.
Evren de bizlere bugün e, bir meze yapacak. Hepinizin meyhanelerde yemeğe alışkın olduğu bildiğiniz mezeler bunlar. Ama evinizde o kadar basit ve pratik bir şekilde yapacak halde Evren bunları bize gösterecek şimdi.
Evet, ilk mezemiz e, tahinli patlıcan ezme. Önce malzemelerle başlayalım. Malzemelerimize baktığımızda hani e, zengin bir sofra için e, tadımlık yapıyoruz. üç tane patlıcanım var. iki diş irice dişler e, halinde sarımsak. üç kaşık kadar tahinim var. E, dört kaşık kadar süzme yoğurdum var. Böyle bir köz tavamız var. Bunları büyük marketlerde üç beş liraya alabiliyorsunuz zaten. Eğer böyle bir tavanız yoksa fırında da közleyebilirsiniz ama bununla daha lezzetli olduğunu ben deneyerek e, tespit ettim. Zeytinyağı, tuz, belki istersek birazcık da karabiber koyacağız. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. Ateşin üzerine patlıcanlarımızı yerleştiriyoruz. İçindeki basıncı almak için bıçağımla birkaç tane küçük çentik atıyorum. Patlıcanlarımı güzelce közledim. Ee, kabuklarını soymak için birazcık bekledim eli yanmasın diye. Ee, sonrasında e, bir de çekirdeklerini de çıkardım ben. Ee, bu isterseniz yapabileceğiniz bir şey. Ee, şimdi bunları bir güzel kesme tahtama alıyorum. Şöyle saplarını olduğu kısımları ayırıyorum. Ondan sonra şu şekilde ufak ufak kıyıyorum.
Hop.
Böyle üzerine ala ala iyice patlıcanları bir püre haline bıçağımla getirdim.
Hocam gerçek bir şefsin sen ya.
Estağfurullah abi. Biz alaylıyız. Şimdi yoğurdumun içine patlıcanlarımı hemen aktarabilirim. Patlıcanlarımı kabıma aktardıktan sonra iki üç kaşık kadar tahinim vardı. Onu şöylece ekliyorum.
İki diş sarımsağım var, yine irice dişler. Eğer küçük diş sarımsağınız varsa üç ya da dört tane kullanabilirsiniz. Hop, onu da içeri katıyorum. Düğün mü var?
Dışarıda düğün var Evren.
<laughs>
Bugün düğünümüz var Evren.
Düğünümüz var. Şöyle biraz da zeytinyağı, şöyle iki yemek kaşığı kadar.
Ne yapıyoruz? Zeytinyağı da elimizi korkak.
Alıştırmayız biz. Şimdi karıştırıyoruz. Son olarak biraz da tuz ekliyorum. Aa, işte tadına bakıp ağız tadınıza göre tuz ekleyebilirsiniz. İyice karıştırıyorum. Ve servis tabağıma patlıcan ezmeyi güzelce yerleştiriyorum.
Tahinli köz patlıcan ezmemiz. Bol sarımsaklı.
Evet.
Rakı masalarının vazgeçilmezi. Hepimizin severek yediği meyhanelerde. Evinizde de bu kadar pratik yapabiliyorsunuz.
Son bir süsleme şöyle hafifçe üzerine zeytinyağı.
on numara mutfakta süslenen tabaklar.
on numara işler yapıyoruz.
Gerçekten.
Ali.
Bunun tadına bakıyorum.
Bak abi, bakalım.
Sevgili Evren ustamızın yaptığı
<laughs> Usta olduk ya. Eli de kaptırdık bıçağı ya bugün.
gerçekten on numara birinci sınıf. Ee, harika olmuş.
Yok.
Hüsnü de beğendi.
Sizlere de afiyet olsun.
Hüsnü bile onayladı bak.
Mutlaka yapın. Hüsnü bile onayladı. Mutlaka yapın. Çok pratik, çok basit. Ee, rakı sofralarınızda yer alsın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. on numara mutfağa üye olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.